Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu CW Enerji ve EUROPOWER Enerji arkadaşlar. Şimdi Astor'dan sonra arkadaşlar bunlar işte artık bizim yıldız enerjilerimiz. Şimdi arkadaşlar size açık ve net söyleyeyim, eğer ki borsada geleceğe yatırım yapmak istiyorsanız yenilenebilir enerji sektöründeki şirketlere arkadaşlar kaçırmayacaksınız. Ben bu şirketler arkadaşlar Nisan ayında halka arz olduklarında bunların yıldızlarının parlayacağını o dönemde de size söyledim. Ben size o dönemde demiştim ki bu hisseler, ta Nisan ayından bahsediyorum. Bu hisseler dedim halka arz olduğu fiyatının altına düşerse toplayın ve asla hisselerinizi arkadaşlar satmayın demiştim. Tabii ki kar satışı yapabilirsiniz. Yani örnek vereyim, %100 kar ettiyseniz karınızı alın ama ana paranız orada kalsın. Ya da ana paranızı alın, karınız orada kalsın. Hisseler arkadaşlar çok önemli. Bu önemli enerji hisselerini arkadaşlar satmak akıl işi değildir bana göre. Şimdi rüzgar enerjisi arkadaşlar, hidroelektrik enerjisi, güneş enerjisi konularında bunlar faaliyetlerini sürdürüyorlar. Özellikle arkadaşlar güneş enerjisi ve rüzgar enerjisi artık önümüzdeki son 5 senede 10 senede arkadaşlar en popüler hisseler olacak, en popüler yatırımlar olacak. Çünkü enerji sektör olarak değişiyor yavaş yavaş. Yenilenemez enerji kaynakları artık arkadaşlar tükenmek üzere. Örnek veriyorum, lignit tükenmek üzere, kömür tükenmek üzere, yer altında çıkarılan petroller artık dünyada tükenmek üzere. Bütün araç sektörleri arkadaşlar, sistemler hepsi elektrik üzerine dönüyor. Artık sürekli elektrikli araçlar arkadaşlar yavaş yavaş ne yapıyor? Günümüzde popüler hale geliyor ve Türkiye'de ilk otomobil üretimini sonuçta içten yanmalı işte motor üretebilirlerdi. Benzinle çalışan, motoruyla çalışan arkadaşlar araçlar üretebilirlerdi. Türkiye o kapasiteye de sahipti. Yani o yatırımı o yöne yapabilirdi. Ama ne yaptı arkadaşlar? Yatırımını TOGG olarak elektrikle çalışan araca yaptı arkadaşlar. Yani geleceği görmek arkadaşlar, öngörülü olmak çok güzel bir şey. İleri görüşlü olmak çok güzel bir şey. Göreceksin arkadaşlar, bu TOGG aracı ülkemize çok katkı da sunacaktır. Yani yerlilik millilik oranına ben girmiyorum. Yani önemli olan Türkiye'de üretilmiş olması, Türk marka olması arkadaşlar bizim için çok önem arz etmekte. Şimdi neden arkadaşlar enerji şirketleri bizim için çok önemli? Çünkü hisse olarak arkadaşlar şirketler kazandıkça hisselerin de değeri artar. Bu da gelecek yatırımı olarak arkadaşlar bize değer yatırımı kazandırır. Bize çok para kazandırır. Yani size her zaman söylüyorum, bu videomda sizin temel arkadaşlar sloganınız ne olsun?
Siz arkadaşlar tavan tavan giden hisseler değil, kat kat giden hisselerin peşinde koşun lütfen. Tavan tavan giden hisseler değil, kat kat giden hisselerin peşinde. Yani bir hisse tavan yapmış, bugün tavan yapmış, öbür gün tavan yapmış, 3 gün 5 gün tavan yapmış değil de bir hisse 8 liradan 100 liraya çıkmış, 10 liradan 200 liraya çıkmış. O hisselerin peşinde koşun. Mesela Türk Hava Yolları'nın örneğini ben size verdim. Türk Hava Yolları arkadaşlar 8 lira 10 lira iken pandemi döneminde ne yaptı arkadaşlar? Şimdi nerelere geldi? Pegasus hakeza yine öyle. 20-30 liralardan Pegasus şimdi 600-700 liralara kadar geldi. Yani sadece bunlar bildiğim verdiğim örnekler. Şimdi bir sürü hisse var arkadaşlar, kaç katına çıkmış. O yüzden uzun vadeli yatırım borsada her zaman kazandırır. Siz kısa vade al sat yapabilirsiniz belki ama o anda kazandığınızı düşünürsünüz. Ama bir hisseye de yakalanırsınız arkadaşlar. Yani psikolojiniz bozulur, mideniz bulanır, işte sıkılırsınız, daralırsınız, onu da zararına satarsınız. O zaman kazançlı olmazsınız. Şimdi CW Enerji'ye gelince 26, 27, 28 Nisan'da arkadaşlar halka arz oldu. Şimdi bunun gerçek verileri neyse arkadaşlar Matrix'ten giriyorum, onu yani neyse onu söylüyorum. Çok fazla detaya da inmiyorum. Çünkü borsada arkadaşlar çok fazla detaya da indiğin zaman kafa bulandırırsın. Grafikler falan, çizimler, işte sağ göster, sol göster, yok çıktı düştü falan değil de değer yatırımı yaptığımız için şirketin faaliyetleri bizim için çok önemli. Dönem karları arkadaşlar bizim için çok önemli. Özellikle bilançolar şimdi yavaş yavaş açıklanacak. Onları da sizlere söyleyeceğiz. 5 Mayıs'ta borsada işlem görmeye başlamış. Halka arz olduğu fiyatı 108 lira. Peki şu anda kaç liradan işlem görüyor? 183,5 TL'de arkadaşlar en zirveyi görmüş arkadaşlar, işlem görmekte. Şimdi siz eğer ki 108 liralardan 109, 110 liralardan bu hisseyi toplamış olsaydınız şimdi çok güzel %100'e yakın arkadaşlar bir kar elde etmiş olurdunuz ki %100 amacımız borsada %100 kar etmek değil. %100 kar ettiğiniz zaman enflasyona karşı zarar da etmiş oluyoruz. Türkiye'de zaten enflasyon, reel enflasyon, yani piyasadaki gerçek hissettiğimiz enflasyon arkadaşlar %100'ün üzerinde. Yani her ne kadar şu anda %40, %50 falan ıvır zıvır böyle TÜİK verileri açıklansa da bunlar gerçek enflasyon değerleri değil. O yüzden arkadaşlar sizin bir hissede en az %200, %300 kazanmanız gerekiyor ki işte ben borsada gerçekten para kazandım diyebilirsiniz. Şimdi halka açık sermayesine baktığımız zaman 123,5 milyon TL arkadaşlar bu şirketin halka açık sermayesi var. Borsa İstanbul'da da Yıldız Pazar'da işlem görüyor CW Enerji. En son dönem karı 99 milyon TL arkadaşlar. Halka arz olduğunda işte bu bizim için önemli. Vatandaş ne kadar bu hissede kalmış, ne kadarı bu hisseyi satmış ona bakalım. Bu şirket arkadaşlar halka arz olduğunda bireysel yatırımcı oranı %83. Bakın 100 kişiden 83'ü bireysel yatırımcıydı bu şirket halka arz olduğu dönemde. Şimdi arkadaşlar oran neye düşmüş? %17.
Yani demek oluyor ki bu hisseyi halkın çoğu, yani bu halka arzına katılmış kişilerin çoğu bu hisseyi arkadaşlar satmış. Herkes satmış. %83'ten %17'ye kadar düşmüş. Peki bu hisse kimin eline geçmiş arkadaşlar? Kurumsal firmaların eline geçmiş. Yani kurumsal firma arkadaşlar salak değil, bu hisseye yatırım yapsınlar, bu hisseyi yükseltsinler. Bunlar da geleceği görüyorlar. Şimdi kısa al sat yapan banka gibi arkadaşlar kısa vadeli traderlık yapan bankalar da var. Ama uzun vade yatırım yapan kurumsal aracı kurumlar da var arkadaşlar. Şirketler var. Bunlar ne yapıyor? Hisseleri ucuzken topluyor, yükseltiyor, satıyor, tekrar düzeltme yapıyor, topluyor, tekrar yükseltiyor, satıyor. Borsanın işleyişi bu. Önemli olan sizin zirvede hisselere yakalanmamanız, düşerken arkadaşlar sizin de onlar gibi almanız, yükselirken sizin de onlar gibi hisselerde kar edip satmanızdır. Mantık budur. Şimdi CW Enerji dedik. Yani sektör olarak da ikisi de aynıdır. Aşağı yukarı birbirine yakın sektöre bağlıdır. Rüzgar enerjisi RES, hidroelektrik santralleri, GES, HES arkadaşlar. Bir de GES var, güneş enerjisi santralleri. Bizim için en önemli olan rüzgar enerjisi ve güneş enerjisi arkadaşlar. Bunlar yenilenemez enerji sektörleri. Şimdi hidroelektrik santralleri konusunda mesela faaliyet gösteren şirketleri de önemsiyoruz elbette ama sular da arkadaşlar biliyorsunuz yeryüzündeki sular da artık yavaş yavaş çekilmekte, azalmakta. Şimdi iklimler de değişmekte. Doğal olarak HES'lerde arkadaşlar verim düşebilir, enerji verimliliği, yatırım verimliliği düşebilir ama güneş enerjisi arkadaşlar verimliliği asla düşmez. Rüzgar enerjisi verimliliği asla düşmez. Bu dünya var olduğu sürece bunlar Allah'ın izniyle devam edecektir. O yüzden buralara yatırımları biz önemsiyoruz ve güneş panelleri üretimi konusunda bu şirketlerin ön ayak olması Türkiye'de arkadaşlar uluslararası alanda da ithalat ve ihracat yapmaları bizim için çok önem arz etmekte diyeyim. Şimdi EUROPOWER Enerji tekrar geleyim. Çok fazla uzatmadan 20 Nisan'da arkadaşlar borsada ilk işlem gördü. Halka açık olduğu dönemde 12, 13, 14 Nisan'da bu hisse ne oldu arkadaşlar? Borsada halka arza girdi. 20 Nisan'da işlem görmeye başladı. Halka arz fiyatı o zaman 40 lira 60 kuruştu. En yüksek şu anda 104 lirayı gördü arkadaşlar. 40 liradan 104 lira. Demek ki %100'ün üzerine kar etti yani bu hisse. Kimseye kaybettirmedi. Peki bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra arkadaşlar kademeli alımlar düşüşlerde ve sürekli hisseyi toplayacağız. Bu hisseyi bırakmayacağız. Peşini bırakmayacağız. Bu hisseyi arkadaşlar 3 sene 5 sene bu hisse yükselir. Örnek veriyorum 104 liradır şimdi 400'e 500'e çıkar. 500 TL'ye çıkar. Sonra bölünür. Bizim hisse sayımız o zaman artar ya da bedelsiz sermaye artırımına girer. Bunları şimdi yeni halka arz oldukları için temettü verimleri de o güzel olabilir. Bu hisseleri henüz açıklanmadı.
Bu hisseler arkadaşlar bedeli sermaye artırımına da girse, bedelsize de girse bunlar her türlü bize yan gelir. Bir taşla iki kuş bize vurdurur. Biz buralarda arkadaşlar bu hisselerde kazanacağız. Sakın ola gözünüzü seveyim bu hisselerinizi satmayın. Bakın. Yani 3-5 kuruş para koymuşsunuz oraya. Onların da peşine düşüp de hemen satmanın peşine gitmeyin. Yani 500 liranız 1000 lira olmuş arkadaşlar. 500 TL ile siz şey olmazsınız, zengin olmazsınız. O paranız bırakın orada kalsın. Bir 3-5 sene o parayı unutun ya orada. Bir kalsın, bir bakalım borsada gerçekten kazanıyor muyuz, kazanmıyor muyuz? Bir kendinizi bir test edin yani. Şimdi arkadaşlar halka açık sermayesi 220 milyon TL. En son dönem karına baktığımız zaman EUROPOWER Enerji'nin 108,5 milyon TL kar etmiş. Son 4 çeyrekteki karı arkadaşlar 417 milyon TL kar etmiş. Bak en son dönem karı ile son 4 çeyrekteki karı farklıdır arkadaşlar. Şimdi halka arz olduğunda bu hissede bizim için önemli olan bireysel ve kurumsal yatırımcı oranı nedir? Ona bakalım. Bu şirket bireysel yatırımcı oranı halka arz olduğu ilk dönemde %85'ti. Şimdi arkadaşlar bireysel yatırımcı oranı ne kadar? %23. Şu anda 100 kişiden 23'ü bu şirkette bireysel yatırımcıdır. Halka arz olduğu dönemde ise arkadaşlar %85'ti. 100 kişiden 85'i bireyseldeydi bu hisse. Doğal olarak da arkadaşlar bireysel yatırımcılar, vurkaççılar arkadaşlar bu hissede ben kar ettim satanlar sattılar ve çıktılar bu hisseden. Siz beklemeye devam edin. Benim takipçilerim arkadaşlar beklemeye devam etsinler. Bakın yatırım tavsiyesi değildir, onu da söyleyeyim. SPK'dan ceza meza da almayalım yani. Burada size sadece danışmanlık falan yapmıyor. Sadece görüşlerimizi paylaşıyoruz. Yani yatırım tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. Sonuçta ben sizden bir ücret karşılığında bir iş yapmıyorum. Aramızda ticari bir ilişki yok. Sadece YouTube'da benim kanalımı izliyorsunuz. Kendinize işte kendi şirketleri arkadaşlar kendiniz en son kararı kendiniz vermeniz gerekiyor. Yani bana sadece yorumlarıma esinlenerek değil de başka videolarda şirketin kendi bilançolarını, kendi web sitelerine de gidip yatırımlarına arkadaşlar, ithalat ihracat faaliyetlerine, sahibinin kim olduğuna, işte son dönemlerdeki şirketin karlarına arkadaşlar, şirketin şu anda duran varlıklarına, şirketin ne bileyim yani her şeyine bakabilirsiniz. Döviz rezervine bakabilirsiniz. Şirketin elinde ne kadar para var, ne kadar borcu var. Bunlar yani bir şirkete ortak oluyorsanız şirketin her şeyini bilmek zorundasınız arkadaşlar. O yüzden bunları inceleyin, kararlarınızı kendiniz verin. Ve ben sadece burada beğeniyorum, bu hisse beğendiğimi söylemek istiyorum. Bu iki enerji şirketi arkadaşlar, Astor Enerji de dahil olmak üzere onu da beğeniyoruz. Geri kalan şirketlerde Sasa ile ilgili video beklemişsiniz. Sasa'yı beğeniyoruz arkadaşlar. Sasa ile ilgili olumsuz bir şey söz konusu değil, bilginiz olsun.
Onun haricinde arkadaşlar Şişe Cam hakeza beğendiğimiz bir hisse. Şişe Cam'ı her zaman beğeniyoruz. Türk Hava Yolları arkadaşlar zirvelerde gidiyorsa yine Türk Hava Yolları'nı beğeniyoruz. Yani başka aklıma gelebilecek yorumlarda yazdığınız arkadaşlar TAV Havalimanları arkadaşlar, Tekfen, bunlar güzel hisseler. Sektör olarak sadece sizden istediğim şey şu. Örnek veriyorum, siz CW Enerji ve EUROPOWER Enerji ikisi de enerji şirketidir ya. Birisine mesela yatırım yapın. İkisine de aynı anda değil. Çünkü arkadaşlar her sektörde bir hisse seçmenizde yarar var. Yani portföyünüz sizin karma olsun yani. İçinde bankada olsun, ne bileyim hani gıda ile ilgili şirketlerde olabilir. Mesela Migros, çok marketler, bunları beğeniyoruz yani. Oraları da mesela koyabilirsiniz. Kayseri Şekeri beğeniyoruz. Yeni halka arz olmuş. O da gıda sektörüyle ilgili sonuçta. Onu da koyabilirsiniz. Yeni halka arz olmuş eski köklü firmaları da mesela. Otomotiv sektörü içerisinde benim beğendiğim arkadaşlar Ford Otosan'ı beğeniyorum. Tofaş'ı beğeniyorum. İkisi arasında kalırsam Tofaş'ı seçerim arkadaşlar. Ne bileyim hani demir çelik fabrikaları içerisinde İskenderun'u beğeniyorum. Mesela örnek veriyorum Ereğli'yi beğeniyorum ama seçmeye bırakırsanız beni, ben Ereğli seçerim. Tüpraş'ı beğeniyoruz arkadaşlar. Ne bileyim hani bununla ilgili olumlu olumsuz, yani ikisi arasında kaldığımızda hangisinin daha çok önem arz etmekte, onları tek tek zaten elimden geldiğince videolarımda sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Videoları biraz uzun tutuyoruz, kusura bakmayın. Bana destek olmak için arkadaşlar kanalımın linkini paylaşabilirsiniz. Orada katıl butonu var. Katıl butonuna tıklayıp arkadaşlar küçük bir ödeme yaparak bana destek olabilirsiniz. Hiçbir şey yapamıyorsanız beğeni yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani linkini kendi işte normal sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız bana da işte daha fazla kitleye ulaşmış olurum. Bana da katkı sunmuş olursunuz. Ben de hayrıma bu işi yapmıyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, açık şeffaf bir insanım. Biz de burada YouTube'da mesela paylaşım yaparken biz de reklamlardan arkadaşlar gelir elde ediyoruz. Yani bizim de hani buradaki şeyimiz bu. Yani burada kimse, YouTube'da bulunan herkesin, kimsenin arkadaşlar size böyle babasının hayrına çıkıp da işte o kadar yorumlar, olumlu olumsuz yorumlar yapılıyor. O kadar insana hitap ediyorsun. Yani burada şu anda benim 7000'e yakın abonem var. 7000 arkadaşlar benim için çok büyük bir kitle. Özellikle bizim Doğu Anadolu bölgesinde 7000 arkadaşlar, 7000 nüfus. Yani böyle 4-5 tane köyün birleşiminden oluşan bir nüfus kadardır. Yani çok büyük bir kitledir benim için. Ben herkesi önemsiyorum. Görüşlerinize de saygı duyuyorum. Sizler de arkadaşlar saygı çerçevesinde yorumlarınızı yapabilirsiniz diyeyim sizlere. Hepinize bol kazançlar diliyorum.